Arkadaşlar merhaba, videomuzun konusu farklı bir çalışma yapmak adına ve İngilizce bir gazetede yayınlanmış bir haberi birlikte çevirmek adına The Guardian gazetesinde bir köşede yayınlanan bir haberi okumak ve birlikte Türkçe'ye çevirmek olacak. Önce kelimeleri bir gözden geçirmek istiyorum. Bracing itself, brace hazırlamak demek arkadaşlar. Zindeleştirmek demek. Ee, bu anlamda kullanılacak haberde de. Vast büyük çaplı demek. Hit the ground, hit the ground arkadaşlar e, inmek anlamında. Yani birazdan e, haberde okurken göreceğiz zaten. E, aslında hit vurmak demektir ama hit the ground uçağın yere teker koyması. Embrace kucaklamak demek, sarılmak. Genuinely gerçekten, samimi. Desire tutku demek. As a whole da bütün demek arkadaşlar. As a whole. Independent bağımsız. Intimate samimi, içten. Mourning yas demek arkadaşlar. Mourning. Reflectance yansıma, yansıtma. Anger öfke. Frustration, frustration hayal kırıklığı ve turmoil, turmoil da kargaşa demek. Devam ediyorum. Ee, portrait, ya portresini çıkarmak, sergilemek anlamında kullanılan bir ifade arkadaşlar. Grief, büyük acı demek. Fiil olarak kullanıldığı acıya gark olmak anlamında. Viewfinder, fotoğraf makinelerinin ya da kameraların vizörleri arkadaşlar, odaklanma noktaları. Mercek yani. Wipe away, silip süpürmek. Document, belgelemek arkadaşlar. Documentary de belgesel demek zaten İngilizce'de. Brutality, gaddarlık demek arkadaşlar. Vahşet. E, drained de tüken, tükenik hissetmek kendini, tükenmişlik demek. Casket, tabut. Memorial Service'da anma töreni. Welling up, iyileşmek. Well iyi demektir biliyorsunuz. Welling up, iyileşmek. Pleas, yakarışlar. Plea, yakarış demek arkadaşlar. Ee, devam ediyorum. Extract, alıntı, alıntı, extract, çıkarmak, almak fiil olarak da. Accent, aksan. Native speaker, ana dili olarak bir dili konuşan insan. Pronunciation, telaffuz, pronunciation. Inequality, eşitsizlik, inequality. Exist, var olmak, exist. Survive, hayatta kalmak. Excellence, mükemmeliyet. Counterpart'ta akran, muadil e, e, anlamları olan bir kelime arkadaşlar. Metin içerisinde daha güzel yerleşecek diye düşünüyorum. Solidarity, yalnızlık. Birthed out of mental marching, marş toplu yürüyüştür. Mental marching zihinsel bir yürüyüş. Birth out da bu yürüyüşten doğuma ortaya çıkma durumu.
Narrative hikaye, necessity zorunluluk, necessity, visually görsel olarak demek. Burada L Y eki var. Zarf bu fiili tanımlıyor. Bakıyorum arkadaşlar ve evet, haberimiz burada son bulacak. Şimdi haberi başa alıyorum ve birlikte okuyoruz. Evet. Güzel. Minneapolis, Brandon Bell. I am a native born, ben doğma büyüme, native born, Californian, Kaliforniyalıyım. Who grew up, şimdi kendini tanımlıyor orada. Ki ben diyor grew up, e, yetiştim on the south side, güney kesiminde of Los Angeles, Los Angeles'ın güney kesiminde yetiştim. On twenty-seventh May, yirmi yedi Mayıs'ta I had just finished, burası mişli geçmiş zaman past perfect, tam bitirmiştim diyor. Just finished, documenting the first active protest, belgelemeyi, documenting the first active protest, ilk aktif protestoyu in downtown, downtown şehir merkezi, L A, Los Angeles'ın merkezindeki ilk aktif protestoyu when in the ne zaman, when later that evening, e, later that evening o akşam daha sonra I saw on the news that, haberlerde gördüğümde ki the city of Minneapolis, Minneapolis şehri was bracing itself, kendini zindeleştiriyordu, yani hazırlıyordu for a second night of, ikinci bir gece için, neyin ikinci bir gecesi? For a second night of vast protesting, büyük çaplı bir protesto için. I booked a flight, e, book rezerve ettirdim, bir uçuş rezerve ettirdim, uçak bileti e, rezerve ettim. And flew out ve uçtum diyor the next morning, ertesi sabah. Surprisingly, şaşırtıcı bir şekilde when I hit the ground, yere indiğimde and began photographing ve fotoğraf çekmeye başladığımda I felt a deep sense, derin bir duygu hissettim of acceptance, acceptance kabul, derin bir kabul duygusu hissettim. Everyone embraced me, herkes beni kucakladı. As if mış gibi, as if I were their own, kendilerininmişim gibi. Different men, farklı insanlar would say, diyebilirdi. Let this black man through. Müsaade edin bu adamın geçmesine. Or go ahead black man, yürü siyah adam. I felt that, hissettim ki the community embraced, e, topluluk kucakladı. The fact that, şu gerçeği ki I was a black man, ben siyah bir adamdım. Who genuinely, ki o adam gerçekte aslında desire, tutku içindeydi. To tell their story, to tell their story as a whole. Onların hikayesini bir bütün olarak anlatmak için.
Although I was an independent photographer, her ne kadar ben bağımsız bir fotoğrafçıydıysam da, community leaders, topluluk liderleri gave me special access, bana verdiler, özel bir erişim verdiler, özel bir erişim tanıdılar, access to photograph, fotoğraflamam için, in intimate areas and spaces, yani bu mahrem ya da özel e, alanları, e, areas and spaces ikisi de zaten alan demek arkadaşlar. Mekanları ve alanları fotoğraflamam için. Throughout the day, gün içerisinde I was photographing, ben fotoğraflıyordum. Joy, sevinci, mourning, yası and reflectance ve yansımaları. Yansımayı. And at the end of the night, ve gecenin sonunda I was photographing, ben fotoğraflıyordum. Anger, öfke, frustration, e, hayal kırıklığı and turmoil ve kargaşayı. Şimdi burada resim koyulmuş araya arkadaşlar. A Somali woman joins a demonstration. Somalili bir kadının protestoya katılışı diye bir resim giriyor araya. Protesters sit down to block a street. Bu resimde de protestocular oturuyorlar to block a street, bir caddeyi kapamak için. Ve bir resim daha var. Burada da a protester, bir protestocu is silhouetted, silhouette şeklinde çekilmiş. Against flames from a burning building. Neye karşı? Bir protestocunun yanan bir binanın alevlerine karşı silüeti tasvir ediliyor bu resimde de. With a collection of photographs, bir fotoğraflar koleksiyonuyla I began telling the stories, ben başladım hikayelerini anlatmaya of the community, topluluğun, in ways, şu yollardan, şimdi o yolları tan- tanımlıyor. That portrayed its cry for change, ki bu fotoğraflar portresini ortaya koyuyordu topluluğun değişim için çığlığının. Already feeling angry and grieved, e, çoktan kızgın hisseden, and grieved ve acıya boğulmuş, by the most recent killings, son zamanda yaşanan öldürmelerle, öldürmelerle, cinayetlerle of my people, halkımın, yani halkımdan insanların e, öldürülmesiyle çoktan kızgın hisseden ve acıya boğulmuş diyor. E, şimdi tabii arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani bu feeling var ya, şu ing, bu erek arak yapar. Şimdi bakın o zaman biz ne yapacağız? Bunu şöyle alacağız. E, son zamanda şöyle buradan alacağım. By the most recent killings of my people, Ee, evet, en yeni cinayetleriyle halkımdan olan insanların öldürülmeleriyle, e, katledilmeleriyle, e, evet, kızgın, zaten kızgın hissederek ve acıya boğulmuş bir şekilde I began to connect, ben e, ilişkilendirmeye başladım with the story on an even deeper level. E, evet, yani hikayeyle aramda began to connect with the story, bir bağ kurmaya başladım. And, uh, on an even deeper level, even bile, daha bile derin bir düzeyde diyor. There have been many times, birçok seferler oldu, where I have had to drop, e, evet düşürmek zorunda kaldığım, I have had to drop the viewfinder, fotoğraf makinemin vizörünü from my eye, gözümden indirmek zorunda kaldığım, and wipe away the tears, ve gözyaşlarımı silmek zorunda kaldığım çok zamanlar olmuştur diyor. So I could continue documenting, ne yapabileyim diye, e, işte belgelemeye devam edebileyim diye. After hearing mother after mother, yani birbiri ardına anneleri duyduktan sonra get up and speak, ayağa kalkan ve konuşan, on how they lost their sons, şu konuda konuşan on, oğullarını nasıl kaybettikleri konusunda konuşan, to police brutality, tabi burada to police brutality olunca e, polis gaddarlığına kurban veren oğullarını nasıl kaybettiklerini anlatan anneler. I couldn't help, can't help kendini alamamak demek. Ben kendimi alamadım, couldn't help but to feel physically and emotionally drained. Kendimi fiziksel olarak ve duygusal olarak tükenmiş hissetmekten alamadım diyor. Ve araya bir fotoğraf karesi daha giriyor arkadaşlar. Ve bu fotoğraf karesinde de mourners, yasçılar, yani cenazede işte o işle görevlendirmiş olan insanlar, yas tutan insanlar, belki de bunlar yakınlarıdır. Ee, George Floyd'un casket, tabutunu taşıyorlar into the memorial service, anma törenine. Almost every night, hemen hemen her gece, when editing photos, fotoğraflar editlerken, düzenlerken, I feel the tears, ben hissediyorum diyor. I feel the tears welling up. Gözyaşlarının iyileştiğini, and I am reminded of the many faces, ve gözümün önüne geliyor. I am reminded of, bana hatırlatılıyor. The many faces, birçok yüzler, cries, çığlıklar, and pleas, ve yakarışlar. I have seen and heard throughout the day, gün içerisinde gördüğüm ve duyduğum.
I will not stop documenting. Ben bitirmeyeceğim, durdurmayacağım belgelemeyi. Until I see the change. Değişikliği görünceye kadar. Sought after, arzu edilen. Seek araştırmak, sought onun e, üçüncü hali ama üçüncü hal fiiller sıfat olarak kullanılır. Yani beklenilen, arzu edilen, peşinden gidilen. Come to fruition, murada ermek fruition. Yani arkadaşlar ben belgelemeyi durdurmayacağım, belgelemeyi bırakmayacağım. Arzu edilen değişikliği görünceye kadar, murada erildiğini görünceye kadar diyor. Ve bir resim daha var burada. Bu resimde de I can't breathe, o, e, nefes alamıyorum yazıyor bir Amerikan bayrağının üzerinde. On a flag at a protest, protestoda in Washington Square Park, Washington Square Park'ta çekilmiş bir fotoğraf. Bir protestocunun elinde bir bayrak ve üzerinde de nefes alamıyorum yazıyor. Images are like languages. Resimler diller gibidir. While with different languages, many of us can hear and speak the words. Ee, farklı dillerle birçoğumuz duyabilirken ve konuşabilirken kelimeleri or extract the meanings ya da anlamları çıkarabilirken, çünkü başında while var. Sometimes we still won't know. Bazen biz hala bilmeyiz. How to translate things perfectly. Bir şeyleri kusursuzca nasıl çevirmemiz gerektiğini. Sometimes our real accents, bazen bizim gerçek aksanlarımız will still be there, hala orada olacaktır. In those cases, bu durumlarda we look to a native speaker. Biz e, bir ana dili olarak o dili konuşan insanı ararız. To translate, çeviri yapması için. To teach us, bize öğretmesi için. To give us the correct pronunciation, bize doğru telaffuzu vermesi için. Or best meaning ya da en iyi anlamı vermesi için. İşte çevirinin anlamı da burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. İngilizce ya da yabancı bir dili bilmek yetmiyor. Çeviri yaparken hangi dile çeviri yapıyorsanız o çeviriyi yaptığınız dile de hakim olmanız gerekiyor. Çeviriyle ilgili de çok öznel, çok özlü ifadeler var burada. That's what, bu nedenle, ha, that's what I see black photographers and photojournalists to be at this moment. That's what, that's why ile eş anlamlı. Bu yüzden ben görüyorum diyor black photographers, siyah fotoğrafçıları ve e, fotoğrafçı habercileri to be at this moment e, olmaları gerektiğini şu anda diyor. And for this movement ve bu hareketin içinde olmalarını. Burayı baştan bir alayım. That's what I see black photographers and photojournalists to be at this moment. Evet, Bu benim görme şeklim, to be at this moment. Siyah fotoğrafçıları ve siyah e, fotoğrafçı gazetecileri görme şeklim şu anda. Ben onlara bu gözle bakıyorum. And for this movement, ve bu hareket adına diyor. The translators of these times, bu zamanların çevirmenleri, and the teachers of our stories, ve bizim hikayelerimizin öğretmenleri. Yani duygularımız diyor en güzel siyah gazeteciler ve siyah fotoğrafçılar yansıtır. We have studied inequality for centuries. Biz öğrendik eşitsizliği diyor yüzyıllardır. To exist, var olmayı, to survive, hayatta kalmayı, to be successful in a world, bir dünyada başarılı olmayı ki o dünyada where black excellence, siyah mükemmelliyeti is not normalized, normalleştirilmiş değil. Yani o dünyada bir siyah mükemmel olamaz. It meant, bu şu anlama geliyordu. We had to understand, biz anlamak zorundaydık. This difficult language, bu zor dili. We have experienced it in ways, biz deneyimledik diyor bunu çeşitli yollardan. In ways our white counterparts, bizim beyaz e, akranlarımız have not and luckily, e, luckily for them probably will never have to. Yani biz bunları yaşadık. Bu zor dili anlamak zorunda kaldık ve biz bunu deneyimledik diyor. Öyle yollardan deneyimledik ki bizim beyaz akranlarımız muhtemelen yani e, zorunda kalmadılar, bunu yaşamak zorunda kalmadılar ve onlar için ne kadar talihli bir durum ki hiçbir zamanda yaşamak zorunda kalmayacaklar. The solidarity through marching, toplu yürüyüş içerisindeki yalnızlık, or protesting e, ya da protesto içerisindeki yalnızlık is incredible, inanılmaz. But understand that black creativity, e, ama anlamak gerekir ki e, siyah yaratıcılığı and expression ve ifadesi was birthed out of mental marching, zihnin toplu yürüyüşünden ortaya çıktı. And protesting to control our image ve e, işte imajımızı kontrol etmek and our narrative for years e, ve hikayemiz diyor yıllardır. Evet, burayı da tekrar almak gerekecek. And protesting to uh, control our image and our narrative for years. Evet, yani imajımızın ve hikayelerimizin diyor e, yıllardır kontrol edilmesine karşı protestodan ortaya çıktı. When we wanted to express ourselves, biz kendimizi ifade etmek istediğimizde and struggles Evet. Express ourselves and struggles. Tamam. E, ve mücadele etmek istediğimizde we understood, biz anladık. The necessity to visually communicate, şu zorunluluğu anladık, e, gerekliliği anladık. To visually communicate with each other. Birbirimizle görsel olarak, görsel olarak iletişim kurma gerekliliğini. When no one else cared to look, hiç kimse umursamadığında, no one else cared to look, bakmayı, listen, dinlemeyi ve anlamayı. Evet arkadaşlar, burada da e, bir protestocunun resmi var e, ve bu protest, e, protestocu da addresses, hitap etmek demek, address protesters in Harlem, Harlem'deki protestoculara hitap ediyor. When you get that, bunu anladığınızda, when you see how deep it is, ne kadar derin olduğunu gördüğünüzde, you understand, siz anlarsınız, why certain images, neden belirli imajlar, resimler and stories ve hikayeler are not always yours, her zaman sizin değildir, to tell or to translate, anlatmak ya da çevirmek için. There is a chance that you yourself could not fully understand that language. There is a chance, bir ihtimal vardır ki you yourself, siz kendiniz, could not fully understand, tamamen anlamayabilirsiniz that language, o dili. So now more than ever, her şimdi, dolayısıyla şimdi, more than ever, her zamankinden daha fazla, images are acting, resimler rol oynuyor, as messages, mes- e, mesajlar olarak, and it is critical to make sure, ve e, kritik diyor, emin olmak, those sharing the messages, it is critical to make sure, ha şöyle, it is critical to make sure those uh, sharing the messages, evet, e, şu nokta kritik, emin olmak, those sharing the messages, mesajı paylaşanlar, best understand the language, yani mesajı paylaşanların dili en iyi anlayanlar olduğundan emin olmak kritik nokta. And what needs to be said, ve neyin söylenmesi gerektiğini iyi bilenler olduğundan emin olmak kritik nokta. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.